iki bin bir yılı. Takvimler değişmişti ama evlerin içinde zaman durmuş gibiydi. Televizyon açıktı, haberler akıyordu ama ses kısılmıştı. Çünkü insanlar rakamları değil, yüz ifadelerini izliyordu. Bir ev düşün, orta halli. Baba çalışıyor, anne evin yükünü taşıyor. Çocuklar okulda. Kimse zengin değil ama herkes ay sonunu bir şekilde getiriyor. Ta ki o güne kadar. Kriz önce bankalarda patlamadı. Önce evlerin içinde sessizlik olarak ortaya çıktı. Baba eve biraz daha geç geldi. Anne mutfakta bir şeyleri daha uzun düşündü. Çocuklar bugün bir şey istemesek mi demeyi öğrendi. Para ilk kez konuşulmayan ama hissedilen bir şeye dönüştü. Bakkal defteri daha hızlı dolmaya başladı. Sonra öderiz cümlesi utançla fısıldandı. Tüp bitince panik yaşandı çünkü şimdi sırası mı sorusu vardı akıllarda. Ve o evde herkes şunu fark etti. Para bittiğinde sadece para bitmiyordu. Güven de azalıyor, sesler kısılıyor, planlar küçülüyordu. Ama işin asıl kırılma noktası burada başlar. iki bin bir krizi sadece bir ekonomik çöküş değildi, bir davranış kırılmasıydı. O evde yeni alışkanlıklar doğdu. Işıklar daha hızlı kapatıldı, poşetler saklandı. Belki lazım olur kültürü başladı. Ve en önemlisi şu oldu. Para artık keyif değil, kaygı demekti. Çocuklar büyüdü, yıllar geçti, kriz bitti. Ama o evde öğrenilen bazı şeyler hiç bitmedi. Bugün hala birçok insanın parayla ilişkisi iki bin birde öğrenilen reflekslerle şekilleniyor. Ve çoğumuz bunun farkında bile değiliz. Şimdi bugüne dönelim. Bugün para kazanıyoruz ama rahatlayamıyoruz. Maaş yatıyor ama güven gelmiyor. Çünkü bilinçaltında hala şu ses var. Her an her şey olabilir. iki bin bir krizi bize şunu öğretti. Paraya güven olmaz. Ama burada çok kritik bir hata yaptık. Paraya güvenmemeyi kendimize güvenmemekle karıştırdık. Ve asıl sorun da burada başladı. Şimdi çok önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor. iki bin birde insanlar parayı korumak için sakladı. Bu o gün için hayatta kalma refleksiydi. Ama bugün aynı refleksi aynen uyguladığımızda para bizi korumuyor. Zamanla eritiyor. Çünkü bugün risk sadece kriz değil. Bugün risk paranın yerinde sayması. Yani çözüm parayı yastık altında tutmak değil. Çözüm parayı bilinçli şekilde koruyan ve büyüten alanlara yönlendirmek. Ve burada çok net bir cümle kurmamız lazım. Krizlerin önündeki en güçlü kalkan bilgiyle yapılan yatırım bilincidir. Yatırım deyince çoğu insanın zihni hemen gerilir. Karmaşık, riskli, benlik değil diye düşünür. Ama yatırım sadece bir enstrüman değildir. Yatırım bir davranış biçimidir. Paranın tamamını harcamamak, tamamını saklamamak, tamamını tek bir yere koymamak. Asıl güç denge kurabilmektir.
iki bin birden sonra parayı sadece saklayanlar bugün hala korkuyla yaşıyor. Ama parayı araştırarak, öğrenerek, parça parça değerlendirenler krizleri daha sakin karşılıyor. Burada çok net bir çözüm çerçevesi var. Birincisi, parayı korumak için bilmek zorundasın. Bilmediğin şey seni korumaz. Kulağına gelen tavsiye de korumaz. Bir arkadaş önerdi, hiç korumaz. Bugün yapılacak en önemli şey şudur. Kendi araştırmanı yapmadan tek bir finansal karar alma. Bu, büyük yatırımlar demek değil, bu zihinsel bir eşik demek. İkincisi ise yatırım zengin olma hayaliyle değil, dayanıklılık amacıyla yapılır. Kriz geldiğinde ayakta kalmak, bir sonraki hamleyi yapabilmek, panikle karar vermemek. Bunların hepsi paranın bir kısmının çalışıyor olmasına bağlıdır. Bu yüzden yatırım lüks değil, ileri seviye hiç değil, kendini koruma refleksidir. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, davranış değişmeden yatırım işe yaramaz. iki bin birde bazı insanlar her şeyini kaybetti. Bazıları ise zamanla ayağa kalkabildi. Fark para miktarı değildi. Fark şuydu: kim neyi kontrol edebildi? Bugün de aynı noktadayız. Geliri kontrol edemeyebilirsin. Enflasyonu kontrol zaten edemezsin. Aynı şekilde piyasayı da kontrol edemezsin. Ama şunu kontrol edebilirsin. Paranla verdiğin ilk refleks kararını, ilk harcama, ilk borçlanma, ilk sonra bakarım cümlesi. Bunlar zinciri başlatır. Bu yüzden bu videonun çözüm cümlesi şudur. Krizden çıkış daha çok para kazanmakla başlamaz. Krizden çıkış parayı korumayı ve büyütmeyi öğrenmekle başlar. Ve bu öğrenme küçük adımlarla olur. Şimdi sana net ve uygulanabilir bir çerçeve bırakıyorum. Bugünden itibaren kendine şu üç soruyu sor. Bu parayı harcamazsam ne olur? Sadece saklarsam ne olur? Araştırarak değerlendirmeye başlarsam ne olur? Bu soruların hiçbiri seni zorlamaz ama seni uyanık tutar. Ve işte bu uyanıklık iki bin birden bugüne taşınan zinciri kırar. Geçmişe perde çekmek unutmak demek değildir. Dersi alıp yükü bırakmak demektir. iki bin bir krizi evlerin mutfağını vurdu. Ama asıl izi insanların zihninde bıraktı. Bugün yapabileceğin şey şudur. O izi fark etmek ve bugünkü hayatını dünün korkusuyla değil, bugünün bilgisiyle yaşamak. Paradan perdede amacımız parayı kutsamak değil, korkuyla saklamak hiç değil. Amacımız parayı koruyan, parayı büyüten ve krizler karşısında insanı daha güçlü kılan bir bakış açısı oluşturmak. Eğer bu tarz hikaye, çözüm, yön içeren ekonomi sohbetleri sana da iyi geliyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlara da şunu yazabilirsin. iki bin bir krizini ben nasıl hatırlıyorum ve bugün paramla neyi farklı yapıyorum? Cevaplar sizden. Paradan perdeden şimdilik bu kadar. Bir sonraki perdede görüşürüz.